Geri zekalı içim dışıma çıktı senin yüzünden. Herkes bize bakıyor ya.
Sizin ne var ya, drift attık.
Niye bakıyorlar cidden?
Arabaya bakıyorlar.
Eski diye mi?
Keşke sadece eski olsaydı. Ama öyle.
Merhaba.
Sınav birincisi buradan çıkmış.
Vay be.
Of, buradan eve gidince kesin bunalıma gireceğim. Resmen kalite kokuyor ya.
Abartma, okul işte.
Neyse ben gideyim. Siz de dersinizi güzel güzel dinleyin. Belaya bulaşmak falan da yok. Özellikle sana söylüyorum Oğulcan.
Tamam abi, sana da hayırlı işler.
Sağ ol bir tanem.
Şunun ayakkabısını, çantasını bir de montunu toplasan elli bin lira eder.
Oha.
Ne sandın? Hepsi marka, baksana. Kesin ezikleyecek bunlar şimdi bizi.
Esinler razıyım. Güzel. Oğlum kızlara bak.
Sus, yapma şunu, duyacaklar ya.
Ya duysunlar oğlum.
Gel şu sınıfın mınıfın yerini soralım bari, gel. Bizim sınıf nerede?
Keşke dışarıda kutlasaydık ya. Şimdi bizimkiler de gelir bayık bayık.
Annemin doğum günlerini ille de evde beraber kutlama gibi bir takıntısı var maalesef.
E parti geyiği falan bitince gece kaçarız belki ha? Oha! Bu mallar neden burada?
Evet ya. E üstlerinde bizim üniformamız var.
Nasıl ya? Bu ezikler bizim okulda mı okuyacak? Anlamadım. Bir açıklama please.
Evet, bizim okula kaydoldular. Burada okuyamazlar mı? Ne var bunda şaşıracak?
Normal şartlarda hayır. Paraları yetmez.
Babam yüzünden. Burs vermiş bunlara.
Ben anlamıyorum ki burada ne yazıyor.
Kuzen, düşman hedef saat bir yönünde.
Bu ne ya? Yeter ama insan görmemiş gibi bakıyorlar resmen.
Cazibemdendir o.
Nereye? Dur.
<clears throat> Hello gençlik. I am the Olcan. <laughs> Relax canlar. Biz de dünyalıyız. Artık aynı okuldayız.
Şaka gibi ya.
Oğlum yürü hadi ya. Yapma şunu ya.
Oğlum dur ya. Ortama bir sıcaklık katayım dedim.
Ha sana kaldı. Yürü.
Gülüyor mu kız?
Sen yürü.
Merhaba.
Dakika bir gol bir kepaze olduk. Allah'tan babam izinli. O da elinde süpürgeyle koşup hoş geldiniz diye sarılsa tam olurdu yani.
Ne olacak baban değil mi? Utanıyor musun Aybüke?
Tamam duyar kasma Asiye ya.
Tamam gel.
Hiçbir şey diyemedim. Orada her şeyin her şey, herkes böyle toplanmış. Ben kaldım zaten orada.
Günaydın. Oturun arkadaşlar. Selin'ciğim sen şöyle ön sıraya gel. Çocuklar geçin siz de arka sıralara.
Tabii.
Arkadaşlarınız yeni öğrencilerimiz. Artık sizinle bu sınıftalar.
Ay burası kümes mi koktu ne? Ay çok fena.
Ne oluyor? Niye gülüyorsunuz? Sessiz olun biraz.
Hocam arkadaşlar bize dalga geçiyor. Bir şey yok.
Neden? Harika ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Onlar anladı hocam.
Böyle mi karşılıyorsunuz arkadaşlarınızı? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Hocam rahat olun ya. Bu hareketler bizi üzmez.
Üzeceğim ben seni. Bekle.
Doruk yeter. Yoksa sınıftan atacağım seni. Evet, yeni gelen arkadaşlarımızı tanıyalım biraz. Asiye senle başlayalım. İkiniz ikizmişsiniz öyle mi?
Evet hocam, ayrı yumurta ikiziyiz.
Oğulcan sen sınıftakilerden bir yaş büyükmüşsün. on sekizsin sanırım değil mi?
Aynen hocam. Çift dikiş maalesef.
Çift dikiş bir de o.
Neye gülüyorsunuz acaba?
Oğlum sen Melisa'nın abisi değil misin? Senin ne işin var bu sınıfta? Demek ki sen de çakmışsın be.
Yalnız Londra'da okudum ben.
Olaya bak kızım, Londra'da okumuş çocuk.
Bize ne Aybüke?
Çok havalı ya.
Yalnız arkadaş şok oldu da.
Evet Oğulcan, sen hangi mesleği seçeceksin?
Şimdi hocam ben eğlence sektörünü düşünüyorum. E tabi ileride televizyoncu olacağım. Bir yıldız tozu var bende de kesin ünlü olurum yani. Gülüyorsunuz ama ileride imzalı resmimi istersiniz gençler.
Aybüke sen?
Hocam şimdi ben henüz karar vermedim ama okul güzel, ortam filan. Yani ben arkadaşları da anlıyorum aslında. Bizle dalga geçiyorlar ya. Abimle Ömer dalaştılar biraz. Abim arabasını filan çizmiş Doruk arkadaşın.
Kızım ne diyorsun sen ya?
Böyle haksızsınız yani.
Ay bu varoş bize yanlamaya çalışıyor galiba. <laughs>
Pişt. Oğlum şu kız seni kesiyor galiba.
Arkama bakmadan kaçarım kanka bak çok net. Çok net.
Tamam arkadaşlar, aramızda konuşmayalım artık. Geçen hafta proje ödevi belirlemiştik. Onun konusu neydi Melisa?
Hmm, empati yapmak, diğerlerini anlamak da hocam.
Evet. Aranızdan bir arkadaşınızla eşleşecek ve onu bize tanıtacaksınız. Nasıl bir kişiliği var, nelerden hoşlanır, onu ne sevindirir, onu neler üzer. Bunlardan bahsedeceğiz. Madem aranızda bazı tatsızlıklar olmuş, o zaman eşleşmeyi ona göre yapalım. Belki empati kurar, birbirinizi daha iyi anlarsınız. Ne dersiniz?
Çok güzel olur hocam.
Ay bir de alkışlıyor ya. Ay, ay şaka mısın sen?
Hocam ya benim bu arkadaşları anlamam çok zor. O yüzden biz çok şey yapmasak, hani zorlamasak.
Senin kimseyi anlayabileceğini zannetmiyorum. Önce insanlığı öğrenmen lazım.
Diyene bak. Sen bana tokat atmıştın hatırlarsan.
Hak etmeseydin atmazdım o tokadı.
Çocuklar sessiz olun artık, tamam uzatmayın. Eşleşmeyi ben yapıyorum. Doruk sen Asiye ile eşleşiyorsun. Oğulcan sen de Harika'yla.
Hocam hayır ya.
Ömer.
Ömer'le ben eşleşirim hocam.
Ha, tamam süper. Talya sen de Aybüke ile eşleşiyorsun.
Hocam yapmayın ya.
Sana sormadım ama ister miydin?
Olur.
İster ister.
Arkadaşı ben alacaktım yalnız. Kendini bir güzel benzetecektim de.
Sen git kendini benzet Berk.
Sakin ol.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.